Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mazin Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Onedio'da test çözeceğiz. Ee, iki veya üç test çözeceğiz arkadaşlar. İlk testimiz Onedio'da çalışsan ne iş yapardın olacak. Hemen başlıyorum. Bambaşka, evet. Bambaşka bir testte daha karşınızdayız. Onedio'da çalışmayı aklınızdan geçirdiniz mi? Peki çalışsanız ne yapardınız? Testini çözün, öğrenin. Hiç merak etmedim ama. Öncelikle cinsiyetiniz bu Pelin Akın mıydı? Evet, bu da Tarkan. Erkek. Peki ya yaşın kaç? on dokuz yirmi beş. Bu burcunu bilmeyen insan neredeyse yoktur. Peki yükselen burcunu ya da ay burcunu biliyor musun? Evet. Dördüncü sorumuz. Şu iki kitaptan birini okuyup bir grup bir gruba sunum yapacaksın. Hangisini seçerdin diyor. Erotizmin tarihsel kökeni. Hayır. Bilim felsefesine giriş. Evet. iki bin metrelik bir dağın zirvesindesin. Aşağı nasıl inmek istersin? <clears throat> Trekking, helikopter, yamaç paraşütü, ee, wings, her neyse, her neyse, her neyse. Üçü de bana göre bir şey değil yani hayatta. Yürüyüş, helikopter, yamaç paraşütü. Senden aslında ne olur bu? Bilim insanı, sanatçı. İkisi de hiçbiri. Sanatçı olabilir. <laughs> Peki şu an ne iş yapıyorsun? Öğrenciyim. Özel şirkette çalışıyorum. Kamu sektöründeyim. Kendi işimin pat patronuyum. İşsizim. Vesaire vesaire. Özel şirkette çalışıyorum. Test editörü. Sen o ne diyor da çalışsan kesinlikle test editörü olurdun. Sen de o cevheri gördük. En yaratıcı testler, en eğlenceli sorular ve sonuçlar senin ellerinden çıkacağına hiç şüphemiz yok. Evet, evet, sesini duyar gibi olduk. Sen de orijinal test fikirleri olduğundan da eminiz. Sen o ne diyordu çalışsan milyonlar senin testini çözerdi. Ya bunu fazla şey yapmaya gerek yok, övmeye gerek yok yani. Doğru şeyler bunlar. Evet, şuradan bakalım. Öteki testimize bakalım. Heyecan ve tecrübenin on yıllık serüveni sekiz bir kullanımı. Geç bunu. Hemen yukarıdan seçelim. Uzaylılar tarafından işkence gördüm. Ölüm kampına gönderecek misin? Bu görsel çağrışım sesi senin ne kadar psikopat olduğunu söylüyor.
Evet. İlgimi çeken iş yok ya. Seni depresyondan çıkarıp saç rengini söylüyoruz. Gerek yok. Tribe sokuyor beni. Ağzını sulandıran tatlılardan ağzını sulandıran elçi tahmin ediyorum. Bu testin son sorusu sadece siyasi uzmanları görebilecek. Yönetmen olsam filmi ne kadar iş yapar? Evet, buna bakalım. Yönetmen olsana. Evet arkadaşlar, sinema her kesimden insanın zevk alabileceği bir sanat dalı. Bu sanat dalında bir eserin bir numaralı ismi olmayı kim istemez ki? Peki ortaya çıkan işin takdir edildiğini görmeye, işte biz de sizler için Yönetmen Olsam filmin ne kadar gişe yapar testini hazırlayarak bir takım merak, meraklarınızı gidermeye amaçladık. Birinci sorudan başlıyoruz. İlk olarak hangi yönetmenin filmleri seni daha çok etki, etkiler? <laughs> Fatih Akın. Ben bunların hiçbirini tanımıyorum. Öyle söyleyeyim. Pek fazla film izleyen biri de değilim. O yüzden kimi seçebilirim? Bunu seçeceğim. Steven Spielberg midir nedir? İkinci sorumuza geçelim. Peki, peki ne tarzda bir film çekmek istersiniz? Pornografi var mı acaba? Dram, müzikal, komedi, aksiyon, romantik, korku. Komedi tabii ki. Seçenek var mı? Yok. Komedi. Şimdi de bize hayalindeki filmi hangi şehirde çekmek istediğini söyle. Aksiyon olsaydı Rio olabilirdi. Komedi New York gitmez. Komedi. Bence İstanbul abi. Marrakeş neresi be? Tokyo, İstanbul. Burası neresi be? Buenos Aires. Mumbai. Abi İstanbul ya. Tokyo'ya bak, görüntü kirliliği. Ama dediğim gibi aksiyon olsa Rio'da çekilir. Dördüncü sorumuz, İkinci Dünya Savaşı'nı konu alan filmlerden hangisini daha çok etkiledi? Piyanist, Küba Köprüsü vesaire vesaire. Ben bunların hiçbirini izlemedim ki. Hangisini seçerim? Bunu seçelim. Veyahut da bunu seçelim. İsminden belli, hayat güzeldir. İki kişilik tatil kazandım diyelim. Yanımda kimi götürmek isterdim? Annem, babam, kardeşim, sevgilim. Sevgilimi isterdim tabii. Peki hangi ödülü kazanmak isterdin? Altın Ayı Berlin Film Festivali, Altın Aslan Venedik Film Festivali, Oscar Akademi Ödülleri, Altın Palmiye Cannes Film Festivali. Tabii ki de Oscar isterdim. Son olarak bize şu an hangi yemek isteyeceğini söyle. Biber dolması. Ne bu? Adana mı?
Üstteki ne acaba? Pizza isterdim herhalde. bir milyon yedi yüz dokuz bin. Vay be, bir milyon yedi yüz dokuz bin kişi yaparmışım. <laughs> Sen yönetmen olsan filmin bir milyon yedi yüz dokuz bin kişi yapardı. Gerçekten çok yüksek bir sayı. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da belirtili bir hayran kitlesi oluşturmuş durumdasın kendine. Çok ama çok yakında dünyanın sayılı yönetmenleri arasına gösterebilirsin. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim ya. Gerek yok böyle şeylere. Evet arkadaşlar, videomuzun bugünlük sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like, at, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.